İndirimden aldıklarıma bakıyoruz. Şöyle bir sweatshirt aldım. Aslında bayılmadım ama inanılmaz ucuzdu. O yüzden almak istedim. Bir bakalım nasıl olacak. Ben en çok rengini sevdim sanırım. Sıradakine geçelim. Sıradaki. <laughs> Ne yapıyorsun burada? Tamam. Şöyle tatlış bir kazak aldım. Bu kazağın hem small'unu hem X small'unu aldım. Herkes bir beden küçük alın dedi. Deneyip görelim. Bence small tam oldu. O yüzden X small denemeyeceğim bile. Şöyle askılı bir bluz aldım. Bu pantolonun rengine bayıldım. Şöyle uzun bir etek aldım. Şöyle bir yırtmacı var. Kumaşını, yapısını vesaire de çok beğendim. Yazın çok rahat kombinlenir diye düşünüyorum. Aldıklarımı genel olarak beğendim. Fiyat performans oldu bence. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kocaman öptük.